Balığı atakana.
Evet, şu anda LEVAY TV ile yeni bir içerikle beraberim.
İyice koparmışlar.
Evet, ocak ateşinde, odun ateşinde daha doğrusu balık kızartacağız. Şöyle gösterelim.
Dur bakayım.
Oh. Ateş biraz daha mı kızacak?
Kızmış gibi ama kızarıyor.
Hı, değil mi?
Hı hı. Kızarıyor artık, atacağız.
Evet. Balık filito. Bunu temizlendi. Balıkçı tarafından temizledi.
Ya benim de odun ellemen elim kirlenmesin çocuğum. Şuradan odun sokuverin altına.
Bu balık iri sardalya arkadaşlar. Bu mevsimde de çok güzel olur.
Bunu bol karışık yeşil salatayla yiyeceksin.
Tabii bunun yanına salata çok güzel gider. Oh oh oh.
Yine de soğan közlemesi.
Soğan közlemesi de güzel olur.
Evet.
Bunu unla şey yapıyorsunuz değil mi? Buluyorsunuz diye.
Bunu unla yapıyoruz. Darunla yapıyorduk. Darunun bitti.
Evet.
Buğday unla yapıyoruz bugün.
Yani bugün buğday unuyla.
Evet.
Ama yakışana mısır unu mu diyorsunuz?
Onunla da güzel olur. Bununla da güzel olur. Darun olursa onunla yaparız.
Anladım. Şöyle balıkları da gösterelim.
Hı. Balıklarımız da sağ olsun balıkçımız içini çıkarıvermiş. Zincirini çıkarmış.
Aha.
Hazır.
Yani kılçık sorunu olmayacak.
Yok.
Direkt at.
Evet.
Evet, dediğiniz bunun yanına güzel bir salata.
Salata hazır.
Salata hazır mı?
Hazır.
Salatada ne var? İçindeki malzemeler.
Her çeşit var.
Ama ne ama? Marul.
Marul var.
Evet.
Kazayağı var.
Evet.
Kekik var. Nane var taze. Taze soğan. Başka ne vardı?
Maydanoz.
Maydanoz var.
Roka.
Havuç var, roka var.
Yok yok yani. Tam bir mevsim salata.
Hepsi bahçeden.
İşte bunu
Bir havuç dışarıdan. Hepsi bahçeden. Allah'a şükür bahçemizde.
bu zeytinyağı değil mi bu?
Zeytinyağı.
Evet.
Biz zeytinyağından başka yağ kullanmayız.
Evet. Zeytinyağı da hem daha sağlıklı bizim için. Bir de kendi ürünümüz zaten.
Evet.
Kendi yetiştirdiğimiz için.
Evet, evet. Kendi yağımız. Kendi emeğimiz.
Bu şimdi kaç dakikada olur? Bir 10 dakikada olur mu?
Olabilir.
Olur.
Zaten hemen hemen çevrilmeyecek var o.
Evet. Şimdi altı
Çünkü bu zayıf balık fazla durursa kurur.
kurur değil mi? Fazla da kurumaması lazım. Yani şu anda ters çeviriyoruz.
Çeviriyoruz.
Bu balığımız iri sardalya arkadaşlar. LEVAY TV farkı da izliyorsunuz.
Ben şöyle bakmaya inerek geldim.
Oldu gayrı balıklarımız.
Evet, oldu galiba. Evet, birinci parti oldu.
Birinci tavaya alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bugün nasipse balık keyfi. Ama odun ateşinde ve zeytinyağında. Açık ateş bahçede.
Bunu yağsının üstüne kattın mı banmasını sever babangil.
Öyle de güzel olur değil mi?
Evet.
Çok da kokusu yok. Dışarıda olduğu için, evin içinde olduğu zaman her tarafı kokusu oluyor balıkta.
O evin içinde olsa her yeri boyuyor da. Şimdi evet.
Şimdi açıkta olduğumuz için. Evet. Birinci parti tamam. Şimdi bunlar tekrar koyuyoruz. Soğanla mı közleyeceğiz?
Köz oldu mu közünü koyacağız.
Evet, soğanlarımız da şurada arkadaşlar. Bu soğanları da közleyeceğiz salatayla beraber. Güzel gider. Evet arkadaşlar, bir taraftan balığımız pişerken şöyle ayvalarımızı gösterelim. Ekmek ayvası çok lezzetli. Evet. Bol bol yedik zaten. Reçeli de güzel oldu. Reçelini de yaptık. Arkadaşlar. Şöyle bahçeye doğru ilerleyelim. Balık pişerken bir taraftan. Bu da bahçemiz. Artık yavaş yavaş yazlık ürünler bitiyor. Burada patlıcan falan var. Biberler var. Bu ne diye sorarsınız. Bakalım neymiş bu. Bakalım burada ne var. Evet, bu var. Şöyle gösterelim. Olmuş var mı ona bakıyorum da. Ya olacak. Şöyle gösterelim. Bunlar çilekti. Çok güzel çilek verdi. Bu da artık mevsimini doldurdu. Aynı şekilde üzüm de artık yavaş yavaş bitti diyebiliriz. Şöyle ilerleyelim. Bizi bakalım ne karşılayacak. LEVAY TV izleyenleri. Evet, bunlar biber. Artık yavaş yavaş bu da bitmek üzere. İşte kışlıklar dikildi. Ispanak var. Pırasa var. Şöyle. He, kamkat. Kral. Şöyle kamkat diyelim ya. Bir önceki videomda kamkattan bahsetmiştim. Minyatür portakal. Bunu koparıp kabuğuyla beraber koparıp yiyoruz.
Şuradan alayım. Bak görüyor musun? Harika. Hı. Çerez niyetine yiyeceksin. Komşu da bir taraftan görüyorsunuz. Komşu da tam şu anda inek sağım vakti, inek sağılıyor. Tabii makineyle sağılıyor inekler. Eskiden elle sağılıyordu. Şimdi artık makineyle sağılıyor. Evet arkadaşlar, bunlar da kışlık. Görüldüğü üzere pırasamız. Pırasalar. Bunlar neymiş? Bakalım. Ispanak. Bunlar ıspanak, görüyor musunuz? Ispanak. Demir. Eskiden çizgi film vardı ya. Ispanak yiyordu, güçleniyordu. Bu da marulumuz. Arkadaşlar. Marulumuz. Şöyle balığa doğru gidelim. Meyve ağaçlarımız vardı. Erik falan, bunlar da artık bitti. Yavaş yavaş yaprakları da dökecek bunları. İlerleyelim. Şu çiçeğimiz çok güzel, harika. Bunlar da işte roka, tere onlar arkadaşlar. Şuraya doğru ilerleyelim bakalım burada neler varmış. Bu limon ağacı. Limon bu sene az vermiş herhalde, öyle anlıyorum. Şu greyfurtlu. Evet. İlerleyelim. Evet, komşunun inek sağım makinesini duyuyorsunuz. Evet, balığa doğru yaklaşıyoruz. Şöyle geçeyim. Evet, balıklar artık çoğu oldu değil mi?
Yarısı oldu. Yarısı daha bitiyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde başka içeriklerde tekrar görüşmek üzere. LEVAY TV'li kalın, esen kalın. Kolay gelsin diyelim size.
Sağ ol. Teşekkür ederim.